Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile karşınızdayım. Arjantin Ligi kuracağız. Bu video Arjantin Ligi'nin duyurusudur. Sizler de Arjantin Ligi'ne katılmak istiyorsanız bu videonun yorumlar kısmına menajer isminizi yazmalısınız ve bununla birlikte neden katılmak istediğinizi de belirtmelisiniz. Çünkü benim pes etmeyen, vazgeçmeyen, istifa etmeyecek menajer arkadaşlarıma ihtiyacım var. Çünkü Arjantin Ligi uzun bir maraton arkadaşlar. Yani öyle 3-5 mağlubiyet aldığınızda hemen pes edecekseniz hiç gelmeyin. Açıkçası böyle menajerlerle de oynamak istemem. Çünkü rekabetin en temel göstergesi pes etmemektir. Yani vazgeçmemektir. Mağlubiyetler yaşasanız dahi kazanacağınıza inanmaktır. Benim kazanmayı seven, vazgeçmeyi sevmeyen menajer arkadaşlarıma ihtiyacım var. Dolayısıyla yapmanız gereken menajer isminizi yorumlar kısmına yazmak ve bununla birlikte ek olarak neden katılmak istediğinizi birkaç cümleyle ifade etmek. Yani böylece benim için de güzel bir tercih şansı olacak. Çünkü OSM Türkiye'de lig kurduğumuz zaman, örnek veriyorum, Premier Lig kuruyoruz ve 20 kişilik bir lig oluyor bu. Ama 20 kişilik lige 40 kişi, 50 kişi, bazen 60 kişi başvuruyor. Dolayısıyla birçok arkadaşımız katılamıyor. Ama kuracağınız bu cümleler, neden katılmak istediğinizi belirttiğiniz bu cümleler benim için de güzel bir tercih fırsatı olacak. Bir eleme usulü olacak açıkçası. Dolayısıyla katılmak istediğinizi belirten cümleleriniz değerli, önemli. Öyle laf olsun diye yazmayın. Bununla birlikte daha önce liglerimize katılan menajer arkadaşlarımız var. Yani onlarda bazı şampiyonlar var. Benim gözlemlediğim uzun süre mağlubiyet yaşasa dahi oyundan keyif almaya çalışan, pes etmeyen menajer arkadaşlarımız var. Tabii ki onlar da yine duruşlarıyla, kaliteleriyle liglere katılma hakkını elde edecektir. Yine de onlar da cümlelerini kursunlar. Çünkü neticede Arjantin Ligi 28 kişilik bir lig, kalabalık bir lig. Birçok isim, yeni isimler de olacaktır. Katılmak isteyecektir. Bununla birlikte Arjantin Ligi transfersiz olacak. Çünkü yani Arjantin Ligi uzun bir maraton arkadaşlar. Yaklaşık 60 gün sürüyor. Eğer transferli olursa ilk 5, ilk 10 arasındaki fark bir hayli açılır. Yani 28. takımla 1. takım arasındaki fark bir hayli açılacaktır. Ama transfersiz olunca bütün takımlarda yakın değere sahip başlayacağı için çok da bir sorun olmayacaktır. En azından ya mutlaka coin'si olanlar her türlü dostluk maçlarıyla vesaire öne geçecektir ama biz bunu bu sayede minimuma indirgemiş oluyoruz. Minimize etmiş oluyoruz. Dolayısıyla Arjantin Ligimiz transfersiz olacaktır. Peki ne zaman kurulacak? Arkadaşlar 3 gün süre vereceğim. 3 gün süre vereceğim. Bir gün Cuma örneğin. Cumartesi gününden başlıyor. Cumartesi, yani bu geceden başlıyor. Cuma gecesi atıyorum bu videoyu. Cuma gecesi, cumartesi, pazar, pazartesi alımlar açık. Artık salı günü de alımlar kapanacak. Yani pazartesinin gecesine kadar bütün yorumlara açığım ama salı günü gelen yorumlar bu lige giriş için engel olacak. Ben zaten yorumlar kısmında alımlar kapanmıştır diye yazarım değerli arkadaşlar. Her şeyi anlattım. Anlamadığınız bir şey varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. 7/24 aktifiz zaten. Bizler buradayız. Ödül lig için de ayrı bir lig duyurusu gelecek.
Yeni takipçilerimiz varsa ödül ligi herkes katılamıyor. Bu yaz retro ligler düzenledik. 3 tane ve bu 3 ligde ilk 5'e giren isimler ödül lige katılabiliyor. Bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Evet, herkese kucak dolusu sevgiler diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar.